Vatan, vatan, vatan demekle vatan olunmaz. Vatanını seviyorsan çalış kardeşim. Bazen darlık olur, bazen de yokluk. Hepsini göğüslemeye alış kardeşim. Kıymetini bilmelisin tüm değerlerin. Memleket üzerine olsun hep tercihlerin. Bir gün yükseklerde olursa yerin, vatanını sevdiğini göster kardeşim. Bak, vatan uğruna oynanıyor oyunlar. Zannetmesinler ki bu milleti eğilecek boyunlar. Senin tarih boyu övünecek soyun var. Göster kimliğini, korkma kardeşim. Göster kimliğini, korkma kardeşim. Ahmet'imin vatanı bayrakla süslü. Yaşadığı topraklar ecdadının kanıyla besli. Bağrı yaralıdır, gözleri yaşlı. Sıra dağlar gibi dur be kardeşim. Sıra dağlar gibi dur be kardeşim. Zafer bayramımız kutlu olsun.